Ay, türban eğitim videolarımın içerisinde <laughs> böyle bir videonun olması ama çok merak edenler olmuş, yorumlarda gördüm. Birkaçı da kediyi görmek için açtığımız videoda kedinin olmaması falan demiş. Kedimiz burada, adı Haşmet. Öyle yani, bakın. Yayamaş. Çok böyle kucak sevmiyor. Oyunu çok seviyor. Ya bu arada bakın böyle tüyleri uzun. Bakın şu şekilde. Acaba bunun cinsi nedir? Biz bulamadık. İskoç kedisi diyenler var. Tamam gel. Size oynamasını göstereyim mi? Bunun cinsini bilen var mı? Nasıl bakıyor? İnanılmaz mırıldıyor. Allah'ım çok güzel bir duygu. Nasıl mırıldıyor? Hemen kaçacak. Hemen. Şuradan gösterebilir miyim? Gel. Al. Kendini mi gördün oğlum? Hı? Ya inanılmaz huzur ya. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten. Bak sese bak. Sesi duyun diye video açık. Oğlum Haşmet. Haşmet yakışmış mı? <laughs> Aşkım. Haşmet. Oo.
Hayır, masaya çıkmak yok. Şunun tüylerine bakın ya. Pamuk pamuk. Hı? Yine hareketlendik. Sesi duyuyorsunuz mu? Hayır. Hayır, masa yasak. Hı. Hadi bay bay de. Hadi. Ablalarına bay bay de. Bay bay. Öyle yani. Kediyi de göstermek istedim. Çok sağlıklı. Şükürler olsun. Öyle, hadi bay.